Life's a bitch and then you die. Die. Life's a bitch and then you die. Die.
Reisler herkese merhaba. Yine beraber yine sizlerleyim. Umarım iyisinizdir. Umarım aranızda hasta olan yoktur. Kendinizi iyi koruyun. Şu zamanda hasta olmak daha zor geçer. Soğuklar artık geldi. Beklenen yağmurlar, kar da geldi hatta. Belki çoğunuz yani bu anı beklemiştir. Dışarı çıkıp kar oynayanınız vardır. Biraz kafa olarak rahatlamak için buna aslında ihtiyaç vardı. Ama kendinizi iyi koruyun. Hasta olmayın arkadaşlar. Çünkü bu soğuklarda hasta olduğumu geçmesi çok zor oluyor. Ben de herhangi bir antrenman yapmıyorum. Evim içindeyim. Isınmaya çalışıyorum. Çünkü soğukta ağrılarım daha fazla ortaya çıkıyor ve bu ağrılar beni rahatsız ediyor. Bel ağrısı olsun, diz kapağı ağrısı olsun, bunlar ortaya çıkıyor. Evdeyim. Herhangi bir antrenman yapmıyorum. Sadece evin içinde ufak egzersizler yapıyorum. Şimdi bugün arkadaşlar size yer aldığım bir sahneyi göstermeyi istiyorum. Artık 2021 başlamasıyla itibaren ben Uyanış Selçuklu dizisinde aksiyon oyuncusu olarak yer almaya başladım. Daha öncesinde de Diriliş Ertuğrul'da yer almıştım. Orada başlamıştım. Şimdi artık burada yer almaya başladım. Yani buradaki aksiyon sahnelerinde kendimi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar geçen bir sahne oldu 16. bölümde. Ve sahneyi yaptığımızda beni öldüren bir isim vardı. Yani şu anda arkadaşlar biliyorsunuz Assassin's Creed'i gerçek hayatını yapıyorum. Yani yaptığım eylemler de Assassin's Creed'i anlatıyor. Ve Assassin's Creed'i canlandıran bir parkurcu olarak beni öldüren bir isim vardı. Yani bu aslında benim için o sahne çok trajikomik oldu. Sahnede beni öldüren isim Gürkan abi. Yani dizideki ismiyle Hasan Sabbah, dizideki karakter ismiyle Hasan Sabbah. O beni öldürmüştü. Şimdi size bu sahne hakkında düşüncelerimi aktaracağım. Reisler, şimdi sahne şöyle. Hasan Sabbah 16. bölümde artık ortaya çıkıyor. Kim oldu ve saraydan kaçmak için Nizamülmülk'ü önce öldürmeyi istiyor. Ben de burada Nizamülmülk'e giden kapıda saray muhafızıyım. Sol tarafta. Sağ tarafta diğer arkadaşım var. Hasan Sabbah kaçmak için planlarını kurdu. Her şeyi göze aldı. Artık bu eylemi yapacak. Şimdi saray koridorunda karşımızdan geliyor şu sahne.
Şeytanların elinden kurtuluş yoluna çıktı. Bu yolu hançerler açacak ona. Ve kurtuluşa çıkan kapıyı aralayacak. Buraya geçemez.
Arkadaş diyor buraya geçemezsin. Yani muhafız olarak biz onu engelliyoruz. İlerlemezsin daha fazla diye. Arkadaş ittiriyor. Buradan bıçağı çıkartıyor. Saplıyor onun boğazını, yani onun boğazını kesiyor. Daha sonrasında bıçağı ters çevirip benim boğazıma saplıyor. Ve orada ben yere iniyorum. Yani burada arkadaşlar fazla bir tepki veremedik. Çünkü zaten adam suikastçı. Yani suikastçı olduğu için bizden daha hızlı. Yani rolü gereği direkt bizi o anda al aşağı yaptı, devam etti. Sonrasında Nizam-ı Mülk'ün kapısına doğru gidiyor. İlerliyor burada. Yani benim bulunduğum aksiyon sahnesi böyle arkadaşlar. İsterdim ki daha fazla <laughs> tepki verebileyim ama zaten bir suikastçı rolü gereği işini hızlıca yaptı, devam etti. Ve ben de bir suikastçı, yani Assassin's Creed ruhunu taşıyan bir parkurcu olarak bu sahnede biraz bir garip oldum. Sahne yer alırken. Yani Hasan Sabbah'tan onun tarafından ölmek çok değişik bir deneyimdi. Ama ortaya güzel bir sahne çıktı. Reisler, daha sonrasında yapmış olduğum sahneleri yine sizlere böyle yorumlamayı istiyorum. Sizler de görürsünüz. Ayrıca Instagram'dan takip etmeyenler varsa etsinler arkadaşlar. Orada da sahne yayınlanırken veya başka türlü bilgiler sizlere aktaracağım. Bakabilirsiniz. Güzel bir sahneydi. O kadar tırmandık. Atladık çatılarda. Ayağımız kaymadı, düşmedik, ölmedik. Yani yere patlamadık. Ama gel gelelim şöyle bir saray muhafızı olarak boğazımız kesildi. Daha doğrusu boğazımız bıçak saplandı. Ve artık toprağa gittik. <laughs> Güzel bir sahneydi. Keyif aldığım bir bölüm oldu. Aksiyonlar devam ediyor. Umarım ki siz de bu sahneyi beğenirsiniz. Kendinize bakın reisler. Görüşürüz yine.